Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'e gelen aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak şöyle çift kişilik lastikli çarşaftan başlayalım. Penye bir çarşaf ve fiyatı 155 lira. Ve tek kişilik olanları da varmış. Şu açık olan sanırım. Onun fiyatı da 115 lira. Şunlar da ikili yastık kılıfları. Böyle su yeşili var, mavi var, kahverengi var. Bunların fiyatları da 49 lira 50 kuruş. Ve şöyle koli bantları gelmiş. 14 lira 50 kuruş. Burada da termal bayan çorap var. Kilotlu çorap. Ve fiyatı 85 lira. Burada ise şöyle haki renginde bir bere var. Fiyatı 49 lira 50 kuruş. Şöyle kamuflaj eldivenleri gelmiş. 54 lira. Bu da yine kamuflaj eldiveni. Su iticiliymiş bu. Bunun fiyatı da 109 lira. Yine kamuflaj boyunluklar var. Fiyatı 46 lira 50 kuruş. Burada ise kot görünümlü çocuk taytları var. 95 lira. Burada da kot görünümlü termal tayt var. Bunlar da bayanlar için sanırım. Bunların fiyatı da 109 lira. Fitilli pantolon diyor. Ondan sanırım kalmamış. Ayrıca şurada da bir çorap var. Buraya karışmış sanırım. Aşağı tarafa baktığımızda ise şöyle erkek kışlık oduncu gömleği var. Şöyle görseldeki gibi. Fiyatı 179 lira. Burada ise oyuncak peluş fil var. Fiyatı 249 lira. Burada da kamuflaj yelek varmış. 299 lira fiyatı. Ve şöyle terlikler gelecekti tek fiyat. Şöyle gayet yumuşak bir yapısı var. Sıcak tutacak bir terlik. Tabanları da bu şekilde. Fiyatlarına bakacağım az sonra. Şöyle de var.
Ve şöyle sıcak su torbası çeşitleri gelmiş. Kaç litrelikmiş? Şu an göremedim onları. Bunların fiyatları da 65 lira. Evet, etikette yazıyor 2 litrelik sıcak su torbaları. Bunlar da TV şalıymış. Böyle resimde göründüğü gibi. Ve fiyatı 79 lira. Burada da çocuklar için ev botu var. Bu kız çocuğu için. Şurada da erkek çocuğu için olanı var. Ve fiyatı 99 lira.
Ben bıraktım vallahi bir şey.
Şöyle aşağı rafta da baskılı minderler var.
Dur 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 dur.
Fiyatı 49 lira 50 kuruş.
Dur abi.
Durmuyorum ben.
Burada da balıkçılık ürünleri gelmiş. Şöyle sahte yemler var. Bu şekilde balıkçılık ürünleri var.
Ama dur bir şunlara bakalım abi. Bir dur.
Fiyatları şurada yazıyor.
Sen bana göre abi.
Dur. Tamam sen sür.
Ve burada da dolap içi çöp kovası var.
Binme.
Şöyle iki bölüme de açılıyor ortadan.
Hayır binme.
Hayır, binilmez.
Hayır. Biniyor bir şey yapıyor.
Şu arkada da takma aparatı var. Dolabın kapağını şöyle görselde görüldüğü gibi. Bunun fiyatını bulamadım yalnız. Şöyle bir ürün.
Anne, abim bana
Daha fazla terlik çeşitlerini buldum. Şöyle kısaca size göstereyim. Hepsi gayet güzel kışlık terlikler. İçleri yünlü. Şöyle krem rengi olanı da var. Fiyatları 49 lira 50 kuruş ve 44 lira 50 kuruş arasında değişiyor. Ve şurada da karma plastik ürünler var. Fakat bunun etiketini maalesef koymamışlar. Şöyle saklama kabları, bıçaklar. Bu şekilde ikili saklama kabı. Şöyle sepetler. Bu şekilde karma plastik ürünler. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.